Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne oynuyoruz? Roblox Bee Swarm Simulator oynayacağız bugün sizlerle. Ne yapacağız Bee Swarm Simulator'da? Kutu açılımı yapacağız. Gift vereceğiz. Daha neler neler yapacağız. Şu an aklıma gelmedi. O zaman başlayalım. Eğer önceki videomu izlemediyseniz hemen i butonundan izleyebilirsiniz. Sağ üst köşede çıktı. Bakalım alabiliriz. Görev de verelim hatta buraya gelmişken. Bakalım. Hemen verelim. 200'e de çok yaklaştım. Bir görevini alalım. Aa, çok kolay. Hemen yaparız zaten. Kime görev vereceğiz? Kime görev vereceğiz? Kime veriyoruz bakalım hemen. Real B'ye Real Real Lel Real. Aa, bu araya veriyoruz işte ya. Bakalım görevini verelim. Su kendi yanacak. Mumlar yanacak sanırım. Verelim bakalım. Talk diyelim. Gift vermeyelim daha. Every look ışık yanıyor diyor. Yay diyor, artık yanabilirler diyor. Red Bee diyor. 4 saatte bir mi basabiliyoruz? 30 dakika si veriyor diyor. Soft box. Bir şeyler diyor işte ya. Sanırım bir şeyle sunumla ilgili bakalım. Muhtemelen sunumla ilgili bir şeyler diyor. Evet. Tamam, ne verdi? İdare eder. Sunumlar vermiş. 5 tane Ginger vermiş. Ginger güzel. Bakalım bir neye bakacaktık? Su 11 olmuş, güzel. Bakalım bir açalım bakalım. Arı verdi. 10 level. Bu ne oğlum? Oğlum bu ne? Bir tane heart verdi. Oğlum benim arılar bununla mı değişti yoksa halen duruyor mu? Eğer duruyorsa iyi. Ben anlamadım ya. Neyse. O zaman ne yapalım? Bununla kaç oluyordu ya? Kutu açalım, aynen kutu açalım. Bir bakalım, bir en yüksek çıkalım. Kaç veriyor? 15, 10 tane. Yani 3 tane açabiliyoruz. Bakalım. Burada 12 var. Şurada 9 var. 8'i bulmamız gerekiyor. 8'i bulalım, açalım bakalım. Su Gumi'nin oradaydı sanırım. 7'yi açtık mı? 7. Ha, 7'yi açmışız. Tamam, 8'e gidiyoruz. Gumi B'nin yanına. Gifted'ı da Rilala vereceğim ama en son vereceğim. O biraz beklesin. Boss bir şey verdi gibime geliyor.
Ah. Aga. Yapma bunu ya. Bunu yapma. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Guay Gift Box diyor. Açalım bakalım. Oo. Oğluk bir şey yok diyecektim. Bir şey verdi. Buradan alacağız tabi. Bir de chatten bakalım ne verdiğini. Tamam, bu normal. Bank Snap verdi. Allah Allah. 10 gul 3 Yandri Bombers. Su önemli bu. Bu önemli. Bakalım. Bu ne oğlum? İyi bir şey. Bomb polen. Bu ne? Pek de iyi gibi değil diyeceğim de. Benimkiler daha mı iyi? Neyse bir alalım. Event save sonuçta. Elf kapı. Elf sapkasını çıkartıyorum. Siliyorum. Su kalıcı yer. Burası kalıcı yer mi ne? Buraya ben atamıyorum bir şeyler. Ne diyor? Forever falan burada asla, burası sonsuz kapasite diyor ama ben bunu açamamışım sanırım hala. O yüzden açamıyorum. Tamam, bunu açtık. Şimdi 9'a gidiyoruz. Hemen 9'a gidelim. Bu da part 2'si oluyor. Kutu açmanın. Hemen gidelim öyle. Pek iyi verdiğini sanmıyorum ama o bunun için değebilir miydi bilemiyorum. Tabii çıkarsak şuraya. Çıktık. Bu da bizim ne kutumuz oluyor? Obnox XOX. Bu ne ya? Valla garip garip isimler koymuşlar. Açalım bakalım. Bize ne verecek? O önemli. Bakalım. Oo, bu iyi verdi gibi ya. Aynen aynen. Bakalım. Bak bir tane daha durum verdi. Bu sefer durum verdi. Durum. Tamam. 3. Bak purple güzel. Bu idare eder. Tropic drink idare eder. Ticket. Planter. Aa, planter. Ticket. Ha, kötü ya. Ticket sunu mu verdim? Bu 12 olmuş, güzel. Ticket planter. Planter sanırım oydu, tamam. Ve 8 tane Ginger vermiş. Ginger güzel. Bu burada 12 var. Biz gidelim. Şeye gidelim. Nereye gidelim? Kutuya gidelim. 10. kutu nerede? Onu bulmam gerekiyor. Bir de buraya bakalım bakalım. Bu ne vermiş? Ha, bu var ya benden. Enerjiyi bayağı bir sürüyor ama Got her Amount var ya, bu Amount çok iyi. O yüzden bundan bir alalım ya. Bu da iyidir. Bak su dursun. Bak ya warm ya da single mitten olabilir. Ama bunu da atabilirim bak ama aslında bedava verir sonuçta dükkanda. Hadi bunu atalım. 3 atak veriyoruz. Critical power falan diyor. Yani critical power iyi ama şimdilik bana gerekmiyor çünkü. Toy drum alalım.
Tamam. Şimdi 10. yere gidiyoruz. 10'a. Şöyle ben bir ekipmanlarımı da göstereyim size hemen. 10 neredeydik ya? Burası 15 desek. 10. Burada yok. Burada yok. Yukarıda mıydık? Böyle blue light var. Bu var. Öbür eventten kalan. Bu da öbür eventten. Sonra bunlar da zaten çıkıyor. İki tane öbür eventten gelenler var. Diğerleri. Aa, burası 10 muydu? Bakalım hemen. Burası 11. Burası da yok. Bulmamız gerekiyor onu. Yukarıda olabilir. 10. kutu. Hemen oraya bir bakalım. Ekipmanlarım da böyle idare eder yani. Burada da yok. Nasıl? Ben onu nereden bulacağım? Düşünelim şimdi. O zaman ben bulup hemen bulup geleyim ben. Onu buldum arkadaşlar. 35'lik yerdeymiş. 35'lik yerin marketindeymiş. Hemen oraya gidelim. Hemen şurada oluyor. Bakalım. Bunun adı diyor Soft Ink. Soft Ink Gift Box diyor. Açalım bakalım. Soft bir şeylere benziyor. Blue verdi. O kraliçe şeyi verdi. Güzel gibi. Ticket Planter verdi. Oo, süper verdi. Bakalım. Snow Tyro verdi. Süper Somut verdi. Bu idare eder. Güzel yani. Bu da güzel. U 20 tane şey vermiş. Çok güzel. 50 tane de kar vermiş. Şuna bakalım. Muhtemelen bunu da alacağım. Oo, buna almamazlık edemeyiz ya. Baksana şunlara. Kime verir? Windy. Tamam. Windy'yi gördüm mü basarım abi. Windy tamam. Alıyoruz hemen. Windy benim kırmızı çizgimdir. Windy çok güzeldir. Windy iyidir. İyinin de iyisidir. Windy güzel bir hakikaten güzel yapmışlar. O zaman bunu Windy'ye takarız. Bakalım. Ben bir analiz yapıp bunları hangisini çıkartıp hangisini takacağıma karar vereyim. Seçtim. Seçtim. Hangisini seçtim? İki tane blue light vardı. Bir tanesini çıkarttım. Benim Windy'm nerede? Windy'm. Windy'ye taktım bir tane. 3 tane de şey var. Artı 3. Baya ne diyor? Honey from tokens idarede. Bak bu çok iyi. Blue. Bu da çok iyi. Critical Change. White Counter. Blue Counter. John Ert kötü ya. Ben John Ert pek kullanmıyorum. Buraya bas, B'ye basacağım. Ben bunu pek kullanmam. Baya güzel verdim. Bu video bu kadardı arkadaşlar diyecekken sürpriz yapalım ve Real Bey'e ne vereceğiz?
Ne vereceğiz, ne vereceğiz? Gift vereceğiz. What? Diyor. Haha, sevindi tabii kimseden almayınca. Açalım hemen. Diyor Mark diyor. Respawn diyor. Fail diyor. Öl diyor. Red HQ diyor. Aa, u, u. Bu shop'ta görmüştüm. Tamam diyor. Mushroom verdi. Ha, bu Flames çok iyi. Flames iyidir. Ne oldu?